Dünyanın en güzel canlılarından kedilerle ilgili yapılan bir araştırma ilginç bir gerçeği ortaya çıkardı. Kediler genellikle çağrıldıklarında tepki vermemeleriyle bilinir. Ancak araştırmalar kedilerin kendilerine seslenilmesini anladıklarını ve özellikle sahiplerinin seslerini tanıdıklarını ortaya koydu. New York Times'ta yer alan habere göre kedileri genellikle seslendiğimizde bize karşı kayıtsız kalmalarıyla biliyorduk. Hemen hemen her kedi sahibi bu hayvanların onları aradığımızda bizi ne kadar kolayca görmezden geldiğine tanıklık ediyordu. Ancak son yapılan araştırma kedilerin sahiplerinin seslerine diğer insanlardan daha duyarlı olduğunu ortaya koydu. Paris'te bulunan Nanterre Üniversitesi'ndeki araştırmacılar kedilerin kendileriyle tıpkı bebeklerle konuşur gibi tiz ve oyuncu bir sesle konuşulduğunda sesin sahibine tepki verdiğini buldu. Kedi davranışı uzmanı Dr. Charlotte Mouzon, kedilerin sahiplerinin tiz bir ses kullanıldığını duyduklarında sahiplerinin başka bir yetişkin insanla normal şekilde konuştuğunu duydukları zamana göre daha fazla tepki verdiklerini bulduk dedi.
Ne yaş maması biter ne kuru maması biter. Bıktım ben bunun derdinden. Koyalım bunu kapının önüne. Alsınlar barınağa getirsinler bunu ya.
Bilim insanı, ama sonuçlarımızda çok şaşırtıcı olan başka bir şey daha var. Ses bir yabancıdan geldiğinde kedi tepki vermedi. Bu da kedilerin özellikle sahiplerinin seslerine duyarlı olduklarını ortaya koydu, dedi.
Raja, iyi misin?